Biz burada bir aileyiz esasında. Bakanlığımız ayrı da olsa biz bir aileyiz. Tek nokta için konuşuyoruz. Organizasyon esasında Milli Eğitim'in. Biz sekreteryasındayız esasında. Ama gel gelelim bu işi organizasyonu hep beraber yapıyoruz. Özveriyle yapıyoruz. Amacımız zaten gelecek neslimizi en güzel şekilde yetiştirmek. Ama Milli Eğitim kanatındaki bazı idareciler bu konunun bu kadar vakıf olmadığını ben görüyorum, biliyorum, siz de biliyorsunuz. E, amacım, bizlerin burada amacı ne? Çocuklarımızı yetiştirmek, bir sosyal aktivite yapmak. Başarı kendiliğinden gelir, o bizim baş tacımız. Ama bazı arkadaşları görüyorum, arkadaşlar sanki UEFA birincisi olacakmış gibi orada kendini öyle bir öne atıyor ki sanki bence, ben tamam antrenörler sizlersiniz ama bir eğitimci olarak, bir ilçe spor müdürü olarak tecrübemle o sizin yapmış olduğunuz fevrilik hem sahada hem çocuğa karşı yapmış olduğunuz fevriliğiniz çocuğa bence eksi e, bir performans sağlıyor. Burada çok kendini öne atıp yani sporu sporun dışına getiren, çocuklarımızı ürpertiren bir kişiliğe bürünen antrenör arkadaş, öğretmen arkadaşlarımız var. Sizden tek ricam, lütfen bu konuda hassas olun. Bazı, tribünde bazı aileler etkileniyor. Bakıyorum saha içinde çocuklarımız etkileniyor. Bu e, bence bir eğitimci olarak, benim bir ilçe spor müdürü olarak gözlemlediğim konu bence çok ufak gibi görünüyor ama çok ciddi bir konu. Lütfen müsabakalarda kendi bireysel, karşı takımın antrenörüyle kişisel savaşınız hale getirmeyin. Burada bir sosyal bir e, şey, müsabaka yapıyoruz, aktivitasyon yapıyoruz. Amacımız burada çocuklarımıza ahlaki ve sportif anlamda değer vermeye çalıştığımızı lütfen unutmayalım. Bu anlamda da hepimiz bir aileyiz. Bir kurum olarak da bir eksiğimiz olursa da işlerinde her zaman hallettiğimiz gibi yine halledeceğimizi düşünerek sizlere saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Çok teşekkür ederim.
Ünye Meslek Teknik Anadolu Lisesi.
Hocam. Hayırlısı olsun inşallah. İlk kuramızı sen Hayırlısı. Yine biz çekiyoruz.
Biz aynı taraftayız şu anda.